Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettikten sonra şehrin ilk salhanelerini ve tabakhanelerini şu anda da içinde bulunmuş olduğumuz Zeytinburnu ilçesinin Kazlıçeşme mahallesini açmış. Tabi hal böyle olunca bu bölgenin halkı işte bu sektörden artık nasiplenmeye, nimetlerini bulmaya, rızkını kazanmaya başlamış. 1960'lardan sonra özellikle bu bölgede ciddi manada modern deri atölyeleri kurulmaya başlanmış. Fakat 90'lardan sonra artık buradaki tabakhanelerin ilçenin dışarısına çıkarılmasıyla birlikte Kazlıçeşme Mahallesi sadece deri satışının ve efendim deri gösterimlerinin merkezi olmuş. Ama dericilik deyince akla direkt Zeytinburnu ve Kazlıçeşme Mahallesi geliyor. Burası 800'den fazla dükkanın, mağazanın olduğu ve dünyaca ünlü birçok markanın sergilendiği Türkiye'de adeta dericilik sektörünün kalbi olan bir merkez ve şimdi biz bu sektörün merkezindeyiz. Sektörün nabzında bu hafta Zeytinburnu'nda dericiliği konuşacağız. Sektörün nabzında bu hafta sizlere güzel güzel deri ceketler, deri kabanlar, deriyle ilgili her şeyi göstermeye çalışacağız efendim. TRT Haber ekranlarına, sektörün nabzına hoş geldiniz. Koyunun kuzunun üstünden çıkan deri tabakhanedeki efendim o işlemlerini gördükten sonra kesimhaneye ilk bu haliyle giriyor değil mi?
Evet.
Giriyor bu haliyle. Ondan sonra burada ne yapıyor şimdi? Bu abi ne yapıyor? Hayırlı işler.
Bu abi şu anda
Şimdi sevgili kardeşim, biz burada her örneğin ceket veya pardösü veya palto, değişen bir şey yok. Derinin hepsinin rengi bir olacak. Örnek vereyim sana. Mesela şu derinin tüyü böyle değil mi?
Aha.
Ben bunu kaldırıp da şu deriyi bununla kesemem. Zaten aradaki renk farkını da gördün. Tüy farkını da gördün. Bu parlak, bu şey.
Tüy farkı var ha.
Bu.
Sen şeyleri mi birleştiriyorsun?
Tabii kalitesini yapıyorum.
Aynı olanları birleştiriyorsun.
Aynı renk olacak. Biz buna asorti diyoruz.
Asorti.
Ha, asorti. Asorti dediğimiz zaman ceketin üstündeki incelik, kalınlık her şey aynı olacak.
Aslı yapıldıktan sonra burada kesiciye gelir. Kesici burada montu komple keser.
Buradaki iki tezgahta aynı iş oluyor değil mi?
Aynı iş oluyor.
Hemen tanışalım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Sizi tanıyalım.
Ramazan Ünal.
Kaç yıldır bu iştesiniz?
Yaklaşık 30-35 yıldır bu işi yapıyorum ben.
Kesiyorsunuz.
Tabii ki.
35 yıldır.
Çıraklığımda başladım.
Bu jilet de mi kesiliyor? Ben bilmiyordum ya.
Bu kürk olanı jilete kesersin, deri olanı bıçakla kesiyoruz. Ayrıca bıçaklarımız var böyle.
Bıçak, ona özel bıçak yine.
Ha. Tabii bu deri için, normal zik deri için kürkleri jilete kesiyoruz.
Sen kürkünü mü bir yapsana abi. Kürkünü mü temizliyorsun şu an?
Yok ben kesiyorum. Kalıp.
Ha bunlar kalıplar.
Tabii modeline göre kesiyorum ben yani. Biz sadece kalıp halinde böyle çıkar, aşağı gider, aşağıda dikilir. Yani bunun tıraşı vardır, dikimi vardır, aşağıda yapılır bu.
Ben ne yapabilir miyim? Dereye bir şey olur mu?
Zamana ihtiyaç var.
Kesemezsiniz ama.
Niye kesemem?
Yerinizi kesersiniz.
Bir tarafınızı kesebilirsiniz, eliniz kesilir.
O kadar şey mi?
Tabii ki bu ustalık ve beceri isteyen bir iş.
Ama elbet öğreniliyor, bir yerden başlanıyor bu.
Başlanılıyor da bunu kesime geçmek için en az 3-4 yıl çıraklık var.
Ha, o derece.
Yani tabii çırak nereden başlıyor?
Çırak ne yapıyor peki? Nereden başlıyor? Böyle bakarak mı başlıyor?
Yerleri süpürmeden başlar, temizlikten başlar.
<laughs> Hayır, şu jileti eline ilk ne zaman alıyor?
Jileti almaz, önce çizim yapar. Usta onu görür, kontrol eder. İktisatlı mı, ekonomik mi? Eğer gittikçe güzelse yani tabii.
Şimdi siz çizimle mi biliyorsunuz? İktisatlı mı, ekonomik mi dediğiniz şey ne?
Ekonomik dediğim mesela bir deri vardır.
Evet.
Elimizde şöyle bir deri alalım. Şu deriden usta bir adam 3 parça alır veya 4 parça alır ama bir çırak işi bilmeyen biri 2 tane kalıp alır veya bunu tabii en önemlisi bu mesela kel var, yara var, üstüne altına tabii.
Hı-hı. Ha, o da önemli. Kel dediğiniz ne?
Kel dediğimiz hayvanın tüysüz yeri, üstünde boyanın almadığı yer var mesela.
Şey o, tüysüz yer. Hı. Evet.
Bunları önce öğrenecek. O da belli bir zaman ister. Ondan sonra da evet her işte olduğu gibi.
Tabii her işte olduğu gibi. 3-4 yıl diyorsunuz.
Şu anda biz burada devre kesilen şeyleri, dikilecek yerleri incelterek, yani tüylerini alarak o şekilde dikimini yapıyoruz. Şu anda biz burada devre kesilen şeyleri, dikilecek yerleri incelterek, yani tüylerini alarak o şekilde dikimini yapıyoruz.
Sadece dikilecek yerler ama normalde kalıyor bunlar.
Evet. Tamam.
Ben de yapabilir miyim? Bana denettirir misiniz?
Yapabilirsiniz.
Siz sunucu olun. Merak ettim ben. Bir tane verin parça bana.
Evet.
Korkmayın, elin çok iyidir, sanatkardır.
Sonra yapabilirsiniz.
Kesimden geldikten sonra
Bunlar model böyle kesilmiş oluyor.
evet, modelimiz bu.
Doğru mu?
Buna bakarak evet, bunu bu hale çevireceğiz şimdi.
Şimdi sen bunu bu hale mi çevireceksin? Hadi çevirelim. Şimdi bunları böyle kestik. Ne yapıyoruz? İkinci aşaması ne?
Bunlar geldikten sonra bu sefer burada makine geliyor.
Ne yapıyorsunuz şu an siz tam olarak?
Şu an ben bu sektörde ayakçılık yapıyorum.
Bu mesleğin adına ayakçılık deniyor, öyle mi?
Evet.
Yani siz parçaların birleştirilen noktalarını mı yapıştırıyorsunuz?
Evet.
Kaç yıldır bu sektördesiniz?
30 yıldır.
30 yıldır.
Evet.
Yaş kaç ya?
45.
İyi maşallah. Siz de şimdi aynı şekilde buradan bir parçasını yapıp oraya veriyorsunuz. O bitiriyor, size veriyor.
Evet. Evet.
Arada paslaşarak mevzu sonuca ulaşıyor.
Evet. Birlikte bir malı çıkarıyoruz.
Eyvallah. Neler değişti 30 yıldır sektörde?
Çok şey değişti.
İyi mi kötü mü?
Kötü.
Hep kötüye mi gitti?
Hep kötüye gitti. Sektörün başlangıcıyla bu zaman arasında çok fark var. İyiye gitmedi yani.
Hiç gelişmedim yani.
Yok, gelişti. Meslek olarak gelişti ama sonu gelmedi.
Peki. Teşekkür ederim. Şöyle de geçelim. Hayırlı işler usta.
Selam.
Aleykümselam. Nasıl gidiyor işler?
İyidir.
Siz kaç yıldır bu sektördesiniz?
29 yıldır.
29 yıl. Hep böyle şey makine terzi başı, yani ne denir, dikim makinesi başı.
Ben arkadaş hazırlıyor. Ben de burada dikiyorum. Yani yer değişmiş olsa ben onun işini yapamam.
Yer değiştiğiniz oluyor mu yoksa siz hep
O da benim işim yapamaz.
öyle mi?
Evet.
Ayrı ayrı şeyler. Siz dikiyorsunuz.
Ayrı ayrı.
Bunların özel bir ipi falan var mı? Deriyi dikecek özel bir ip.
Tabii var. Normal.
Yoksa sıradan bir ip mi?
Yok, sıradan iplik değil. Bunlar numara numaralıdır.
Aha.
Kaliteli kaliteli olmak şartı var. Çünkü sökülebilir yani kendi kendine.
Bu arkadaş da şu anda yeni bir tane model, başka bir modeli açıyor. Bu şekilde hazırlayıp makineye veriyor. Makine dikip buraya geliyor. Bu şekilde ürün çıkmış oluyor.
Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Sağ ol. Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sağ ol.
İsim nedir?
Hasan Varol.
Eyvallah. Nasıl gidiyor işler? Memnun musunuz?
İyi Allah'a şükür.
Çalışma saatleriniz nasıl?
Normal. Sabah 8.30, akşam 7.
Kaçtan kaça? Eyvallah. Yoruluyor musunuz? Çok yorucu bir iş mi yoksa severek yaptığınız bir iş mi?
Tabii yani her mesleğin olduğu gibi bizim de stresimiz, şeyimiz var.
E tabii. Seviyor musunuz peki yaptığınız işi? Yani böyle el işiyle uğraşmak herkesin harcı değil mesela.
Tabii canım yani
Kimisi sever, kimisi sevmez.
şimdi bu meslek sevilmeden yapılmaz. Yani seveceksin ki bu parçalar bir araya gelsin ve güzel bir iş çıksın.
Bunun da bir sanat tarafı var çünkü, değil mi? Peki hiç böyle yanlış kesip de eyvah gitti deri dediğin oldu mu?
Tabii canım öyle yapıyoruz. Hatalarımız oluyor.
Ne oluyor deriler? Çöp.
Tabii. Ya profesyonellik bir hata var.
Artan deriler işe yarıyor mu?
Yaradı oluyor, yaramadı oluyor. Yani bu parçayı bozarsan başka bir şeye kullanabiliyorsun. Ama yaramadı çöp attığımız da oluyor.
Kaç yıldır bu sektördesiniz?
5.
Nasıl kontrol ediyorsunuz yani? Ne özelliği var şimdi? Kalite kontrolde ne yapıyorsunuz?
Ne özelliği var? Renge bakıyorum.
Renk uygun mu her tarafı?
Evet. Çımalara bakıyorum, dikişe bakıyorum.
Hı, dikişler sağlam.
Evet. Sonra tilkiye bakıyorum, düğmelere bakıyorum.
Hı hı.
Ölçüyorum, santim. Ona göre asıyorum.
Bir sıkıntı var mı yok mu? Ha, düğmeler arasındaki ölçüleri bakıyorsunuz.
Evet. Evet.
Bu kalite kontrolden sonra hazır konuma geliyor yani.
Evet, bu şekilde bütün satışa hazır olmuş olur.
Satışa hazır oluyor. Kıyafet, çanta, aksesuar, ayakkabı gibi birçok farklı ürünün üretildiği dericilik sektörü aslında ham madde temini ve bu derilerin işlenme süresi açısından uzun bir zamana ihtiyaç duyan ve uzmanlık gerektiren bir sektör. Aynı zamanda dericilik 30 farklı iş kolundan kimselerin de ekmek yemesine vesile oluyor. İkinci Mahmud'un Beykoz'da kurdurmuş olduğu tabakhane ile birlikte dericiliğin tarihsel sürecine başlamış ve 200 yıldır devam ediyor diyebiliriz. Özellikle 1980'lerden sonra ciddi manada gelişen dericilik Sovyetler Birliği'nin yıkılmasıyla birlikte üzerinde tarihsel izler kalan ve şaha kalkmış bir sektördür ki 2000'lerden sonra Türkiye özellikle küçükbaş hayvan deri işlenmesinde dünyada birçok alanda lider konumda. Türkiye'nin toplam ihracatının %1'den fazlasını bugün dericilik oluşturuyor. Merhabalar, sizi tanıyalım.
İsmim Ayşegül, soy ismim Uygur Türk. Uygur Türklerindeniz biz. Kayseriliyiz. Kayseri'de doğdum büyüdüm. Dedelerimiz gelmiş.
Köken oradan geliyor diyorsun. Hoş gelmişsiniz, iyi ki gelmişsiniz.
Kökenimiz Uygur. Teşekkürler, teşekkürler. Sağ olun.
Zeytinburnu'nda kaç yıldır varsınız?
Zeytinburnu'nda bir 25 yıl oldu. Yani bir deri.
Hep dericilik sektörünün içinde miydiniz?
Ben küçüklüğümden beri yani küçüklüğümden beri biz böyle derileri küçük parça halinde yani böyle plaka derdik biz o zamanlar. Deri dikerdik biz yani böyle kumaş tarzı yapardık. Ondan sonra ondan kesilip deri mont yapılırdı.
Neler değişti peki o günden bugüne?
O günden bugüne çok şeyler değişti.
Mesela 80'lerde biz yurt dışına açılmaya başladık. Sonra sektör açısından değişen bir şey oldu mu?
Tabii oldu tabii. Olmaz olur mu?
Neler oldu?
Mesela bu şeyler kapılar açıldı.
Bu bizim iç piyasaya da etkisini göstermiş oldu yani diyorsunuz.
Tabii tabii gösterdi.
İhracatımız biraz daha fazlalaştı.
Tabii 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 oldu. Evet.
Peki son 10 yıldaki ekonomik gelişmeler, ihracat rakamlarının büyümesi size yansıdı mı?
Yansıdı.
İhracat yapıyor musunuz?
Yapıyoruz, yapıyoruz. Aha, Rusya'ya yapıyoruz.
Nerelere gönderiyorsunuz?
İspanya'ya yapıyoruz. Bir de şimdi Çin'e yapıyoruz yani. Çin'e yapıyoruz.
Peki dericilik sektörü çok köklü bir tarihe sahip. Az önce bahsettiğimiz gibi 2. Mahmud'un 200 yıl kadar önce işte kurdurmuş olduğu fabrikadan başlıyor dedik.
Hı hı, hı hı.
Bu kadar köklü bir tarihe sahip olmasının günümüzde bu kadar büyük bir sektör olmasına etkisi var mı?
Tabii ki de var.
Ne gibi bir etkisi var?
Şimdi onlar mesela zamanında deri işi yapmasaydı, hani o zaman yapılmasaydı ne olurdu? Kimse hani bu deri işinde gelişemezdik. Deriyi sadece belki o zaman cekette kullanabilirdik. Sonra bak ayakkabı denendi, çanta denendi, o şapkası denendi, ceketi denendi. Bu şekilde yani olmaz olur mu yani?
Yani edinilmiş tecrübeler var ve biz bu tecrübeler üzerine artık adım atmış olduk.
Tabii, tabii. Tabii. Aha.
Kendimizi daha hızlı geliştirebildik belki.
Ha, mesela diyelim ki şu deriden mesela ceket oluyormuş. Hadi bir de bunun kemerini yapalım. Hadi bunun şapkasını yapalım derken böyle gelişti yani.
Sektörün nabzını tutmaya devam ediyoruz. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Benim adım Ali Uygur Türk.
Kaç yıldır sektörün içindesiniz?
30 yıldır bu iş sektörünün içindeyim.
Eyvallah. Neler değişti? 80'lerden sonra özellikle Sovyetler Birliği'nin yıkılması sizi nasıl etkiledi?
Sovyetler Birliği'nin yıkılması bir yönde iyi oldu. Türk Cumhuriyetleri bağımsızlığını ilan ettikten sonra kapılar açıldı. Bir zamanlar demir perde denen ülkelere rahat ticaret yapabildik. 80'lerden 90'lara kadar çok rahat geldik. Hatta 90'dan 97'ye kadar da bir süre daha güzel paralar kazandı.
Güzel paralar kazanıldı.
Sektör çok iyiydi. Sonra bir kriz oldu. Sonra evet, ondan sonra durumlar düzeldi.
98 krizi mi?
Şu anda yine bir krizin içindeyiz. Rusya'daki devalüasyon, doların, rublenin yükselmesi, değer kaybetmesi.
Rusya ile alakalı mı bu durum?
Tabii Rusya ile alakalı. Şimdi onlar dolar alıp gönderdikleri için sıkıntı doğuyor tabii.
Hı hı. Anladım.
Bu sene kriz var yani.
Türkiye'de bir istikrar olduğunu düşünüyor musunuz?
Türkiye'de teknolojik olarak çok yükseldi.
İhracat daha çok Rusya tarafına mı?
İhracat Rusya, yani Rusya'nın toprakları büyük olduğu için sadece Türk Cumhuriyetleri değil.
Tabii.
Yani Rusya'nın daha Sibirya'ya kadar gidiyor, biliyorsun soğuk bir iklim var.
Peki iç piyasadaki durumlar nasıl? Dengeler nasıl?
İç piyasa eskiden insanımız giyerdi.
Satışlar nasıl?
Bir deri ceketim olsun derdi. Şu anda çok zayıf. Yani birkaç firma yapabiliyor.
Neden? Biraz daha işte rahat giyimlere alışıldığı için mi böyle bu durum?
Rahatlıktan ziyade bence biraz fiyat bağlı.
Mesela bunlar erkek derileri değil mi?
İnce. Mesela bunlar erkek.
Bakabilir miyiz?
Tabii.
Bu normal giyilebilecek bir şey mi?
Evet, giyilebilecek bir şey ama içinde de deri var.
Bırakıyorum bir.
Bu da kuzudur.
Hı hı.
Yani dışı zik.
Dışı?
Bu da kuzudur. İki çeşit işleme var burada.
Anladım.
Yani soğuk için bu. Bir de
Ama şimdi mesela bu eksi 40'da eksi 50'de bile giyilebilir değil mi?
giyilebilir. Ama bunun içlikçileri de var.
Efendim?
Düz olanlar da var. İçinde astarlı olan.
Ha, anladım. Şu yüzden soruyorum. Şimdi bunu şu halde giysek işte 2-3 derecede yakar bizi.
Evet. Olmaz tabii. Doğru doğru.
Var mı bu havalarda da giyebileceğimiz ürünler?
Var tabii. Mesela şunu gençler giyebilir.
Ya bu havalarda da giyilebilecek, çok yakmayacak bir şey diyorsunuz.
Tabii işte o yüzden söyledim. Evet.
Peki bu havalar biraz daha soğursa da giyilebilir mi? Bu sefer de soğuk tutmasın.
Ya mevsimlik yani.
Buna bir şeyler yapın ya. 20 dolar.
Satış müdürümüz yapar.
20 dolar. Ya satış müdürüne yönlendirme Ali abi şimdi. Yap bir şeyler. Siz kurumsala dökmüşsünüz işi güzel.
Tamam. Hadi 20 dolar. <laughs> Hadi 20 dolar.
Dökmüşsünüz işi güzel. Kabul mü 20 dolara?
<laughs> 20 dolar.
Hayırlı olsun.
Hadi hayırlı olsun.
Fiş isterim ama.
Tamam, fişli olsun.
Türkiye'de deri sektörü 23 bin işletme ve 420 bin çalışanla birlikte önemli bir sahaya, geniş bir sahaya sahip. Türkiye'deki imalat sanayinin katma değer payı %0,88, üretim değer payı ise %0,86. Türkiye dünyadaki payda küçükbaş hayvancılıkta %2,4 ile 9. sırada yer alıyor ve %0,32 ile büyükbaş hayvancılıkta ise 47. sırada yer alıyor. Türkiye'de kesilen küçükbaş hayvan sayısı yılda 32,1 milyon, büyükbaş hayvan sayısı ise 2,7 milyon. Ama buna rağmen hala Türkiye'nin ham madde deri ithalatı sadece %70 ve Türkiye deri sektörü kapasitesinin %70'iyle çalışıyor. Merhabalar, sizleri tanıyalım.
Merhaba. Ben Osman Boyraz. Deri sektöründeyiz.
Kaç yıldır bu sektördesiniz?
2000'den beri deri sektöründeyiz.
Sizler?
20 senedir bu sektördeyiz.
Siz 20 yıldır buradasınız.
Deri sektörde. Evet, bu işin imalatı yapıyoruz.
Bu iş dediğinizde şu ne abi? Yani şimdi bu ceket değil bir şey değil. Nedir abi bu? Bana bir tarif eder misiniz?
Bu zip deri olarak geçiyor.
Hı hı.
Şunu alıyoruz.
Siz deri olarak alıp bu
Bu
Ben deri,
şey...
deri
onu bana.
Sen ne yapıyorsun anlat abi.
Biz bu deriyi ham olarak koyundan, hayvandan çıkar, kesildi, yüzüldü, alıyoruz.
Bildiğin kesildi, yüzüldü.
Biz bunu tabakhaneye gönderiyoruz.
Hı hı.
Tabakhanede belli bir işlemlerden geçiyor. Ondan sonra boyanıyor. İşlem yapıldıktan sonra bize geliyor.
Hı hı.
Biz de konfeksiyon yapan arkadaşlara satıyoruz.
Bu şekle getirip satıyorsunuz.
Evet, süet olarak.
Siz alıyorsunuz yani orada.
ben bu şekilden alıyorum bunu.
Siz sonra ihraç...
Ben bunu aldığım gibi götürürüm atölyeye, fabrikaya. Onu oradan ustalar parçalıyor.
Hı hı.
Onun işte düğmesi, astarı, ipliği, modeli, kalıbı hepsini ayarlıyoruz. Bunda bir model çıkarıyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra pazara sunuyoruz modelleri. Bizim pazarımız da ekseri Rusya ve Ukrayna.
Hı hı. Pazarda durumlar nasıl şu an?
Vallahi çok kritik.
Neden?
Yani çok kritik. Şu anda bayağı bir kritik. Geçen sene 11. aydan beri şu anda yani Can çekişiyoruz.
Rusya'daki durumlardan dolayı diyorsunuz herhalde.
Tabii Rusya'dan dolayıdır. Yani özellikle Ukrayna bayağı mal satıyordu.
Kırım mevzuları.
Şu anda Ukrayna'da biliyorsun gelmiyorlar Türkiye'ye. Şu anda can çekişiyoruz yani.
Hiç mi yurt dışı harici mesela iç piyasanız yok? Deri sektörü bu kadar mı bağlı dış piyasaya?
İç piyasada gitmiyor. Yani belirli bir firmalar oluyor ama biz ekseri 20 senedir ben Rusya'da çalışıyorum.
Hı hı.
Ukrayna, Rusya. Şu tabii aynı öyle ama bu son 1-2 senedir çok kötü.
Yani oturmuş bir düzen vardı ve bu
Yani şu anda rubla 30 liraydı. Yani bizim paramız mesela 30 değil. Şimdi rubla 65 olmuş. Çarpı 2.
İnşallah yani Ukrayna'daki savaş biter de herhalde sizi en iyi, en olumlu etkileyecek şey de o.
Yani odur.
İnşallah biter.
Aynen öyle.
Orası da bir istikrara kavuşur.
Aynen öyle abi.
Kırım'daki kardeşlerimiz de rahatlamaya başlar.
Doğrudur. Bizim %100 doğrudur. Yani biz inşallah inşallah.
Sizin işleriniz de açılır diyorum. Özellikle küçükbaş hayvan deri işlemeciliğinde Türkiye dünyada bir marka konumunda. Yıllık 80 milyon küçükbaş hayvan kürk üretimiyle biz dünyada birinci sıradayız. Küçükbaş hayvan deri işlemeciliğinde İtalya'dan sonra Avrupa'da ikinci, İtalya, Çin ve Hindistan'dan sonra dünyada dördüncü sıradayız. Ve küçükbaş hayvan kesim rakamlarına bakarsak dünyada 7. sırada yer alıyoruz. Merhabalar, sizleri tanıyalım.
Hacı Bayram Okumuş.
Kaç yıldır bu sektörün içindesiniz?
1983'ten beri bu işin içindeyiz.
Nereden başladınız işe?
Merter'de başladım. Sonra kendi işimizi kurduk.
Çalışan olarak, işçi olarak başladınız.
İşçi olarak başladım bu işe. Şu anda işveren olarak devam ediyorum.
Deriyi nereden alıyorsunuz peki?
Deri biz tabakhaneler var. Çorlu, Tozla'da.
Yurt dışından aldığınız var mı?
Tabii yurt dışına biz almıyoruz. Onlar alıyor. Almanya'da, Fransa'da, İtalya'da almıyor.
Neden yurt dışından alıyorlar peki? Yurt içindeki deri üretimi yetmiyor mu?
Yetmiyor. Yetmiyor bu
Hayvan üretiminin artması, hayvan sayısının artması lazım ki otomatikmen deriler de daha fazla sayıda Türkiye'de üretilebilsin.
sayı. Aynen. Aynen. Aynen öyledir.
Peki yurt dışında sizi etkileyen durumların olmasından dolayı biraz daha işte satışlar tabii ki azalmıştır. Türkiye'de diyelim işte sizin girdileriniz azalsa da siz daha çok üretmeye başlasanız da bunun satışını yapamadıktan sonra nasıl faydası olacak size?
Eğer bizim ürünlerimiz ucuz çıkarsa bizim şu anda en rakibimiz Çin.
Hı hı.
Biz ona rekabet yapabiliriz.
Ama onlar kalite olarak düşükler değil mi?
Düşükler ama bizim çalıştığımız pazar fazla ona bakmıyor yani Rus pazarı.
İş güvenliği nasıl? İş güvenliği nasıl?
İş güvenliğimiz devletin verdiği her şeyi uyguluyoruz, uygulamak zorundayız.
Herkes sigortalı mı?
Herkes sigortalı. Sigortası burada yok şu anda.
Nasıl oldu bu durum? Eskiden sigortası çalışanlar da vardı diye biliyorum.
Var tabii şimdi yani artık herkes biliyor şimdi tabii şartlar ağırlaştı ama herkes bilinçli şimdi.
Şartlar biraz ağırlaştı sanırım. Ne oldu mesela? Neler değişti? Hı hı.
Yani işçi de işveren de herkes bilinçli.
Yani işçi de çalışmıyor sigortasız, istemiyor.
Evet muhakkak muhakkak çalışmıyor.
Dünyada deri ve deri mamulleri ihracat piyasası tam 240 milyar dolar. Dünyada en çok kim deri ihraç ediyor diye sorarsanız en başta gelen ülke Çin, sonrasında İtalya, Hong Kong, Vietnam ve Fransa geliyor. Türkiye'nin ise bu pazardaki payı 1.9 milyar dolarla 16. sırada yer almakta. Türkiye yıllık 368 milyon dolarlık ithalatıyla pazarda %1.5 oranın sahibi ve bu rakamların sonucunda 17. sırada yer alıyor. Deri giyim sektörüne bakarsak Türkiye yine bir yılda yapmış olduğu 110 milyon dolarlık ithalat rakamıyla bu sektörde de 12. sırada ve sektörde bütün payın %3'üne sahip. Evet, Zeytinburnu'nda sektörün nabzını tutmaya, deri atölyelerinin nabzını tutmaya başladık. Bir hayli de gezdik ama bildiğiniz gibi aslında eskiden deri sektörünün en yoğun olduğu yerlerden bir tanesi Laleli'ydi ve biz Laleli'ye de geldik. Artık Laleli'de deri sektörü kalmadı ama kalanlarla, kalan esnaflarla konuşmak için Laleli'deyiz. Biraz da burada sektörün nabzını tutalım. Hemen dönüyorum. Siz de Laleli esnafındansınız. Önce sizi tanıyalım.
İsmim Mehmet Ali.
Kaç yıldır Laleli'desiniz?
6 yıldır buradayım.
Deri sektörünün içinde.
Evet.
Hangi tür deriler var sizde?
Kuzu derisi var, dana derisi var, vizon var, tavşan var. Her türlü deri var.
Ne fark ediyor bu deriler? En pahalısı hangisi?
En pahalısı vizon.
En pahalı et kuzu eti falandır ama deride öyle değil herhalde.
Yok, deri de öyle değil. Vizon derisi en pahalı.
Satışlar nasıl peki?
Satışlar şu anda orta seviyede.
Daha çok turistlere mi satıyorsunuz yoksa yerli halk da alıyor mu?
Daha çok turistlere satıyoruz.
Peki 6 yıl önce, sen 6 yıldır buradasın diye soruyorum.
Hı hı.
6 yıl önce daha mı çok derici vardı yoksa daha önceden mi gitmiş dericiler buradan?
Yani 6 yıl önce daha çok derici vardı.
Sonra hep Zeytinburnu'na mı taşınmaya başlandı?
Zeytinburnu'na kaydı, evet hepsi.
En ucuz ceket ne kadar?
En ucuz derimiz şu anda montumuz 250 dolardan başlıyor.
Görebilir miyim 250 dolar olan ürünü?
Mesela 250 dolarlık ürün
Bu içi ne? İçi de mi?
içi kuzu tüyü.
Hı hı. Dışı?
Dışı da derisi.
Derisi.
Evet.
Anladım. Sıcak tutar mı?
Yani eksi 60 derecede giyebilirsiniz.
O kadar diyorsunuz yani.
Evet.
Şu pahalı ürünlerden de görelim bir tane.
Mesela bu ürünümüz.
Nedir ona da bakabilir miyiz?
Tabii.
Bu ne derisi?
Bu da kuzu derisi. Fakat üstündeki tüy, frost diyoruz biz buna.
Hı hı.
Tilkinin bir şeyi, değişiği.
Hı hı.
O yüzden bu ürünü pahalı hale getiriyor.
Anladım. Bu ne kadar?
800 dolar, 800 dolar bunun fiyatı.
Efendim sektörün nabzını bugün buradan kapatıyoruz. Bir dahaki bölümde tekrar sektörün bizzat içerisinde olmak sözüyle kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.